Söyle.
Ne, ne diyelim?
Açıklamasını yap. Biraz sonra neyle karşılaşacağız?
Biraz sonra Manisa'nın en iyi bozacısıyla bir röportaj yapacağız. Buyurun. Garajdayız şu an.
Evet abi, boza hakkında bilgi versene. Ne zamandan beri bu işi yapıyorsun?
on senedir bu işi yapıyorum. Kayınpederim mesela altmış senelik Manisa'nın vazgeçilmez bozacısı Refik Çınar.
Manisa'nın en meşhur.
Evet, en meşhuru. Ustaların ustası. Zaten arabada gördüğünüz gibi isim de yazıyor.
Ustaların ustası. Evet, bir daha çekelim.
Refik Usta. Çınar Boza Refik Usta.
Çınar Boza Refik Usta. Manisa'da garajın karşısında bulabilirler değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. yedi gün yirmi dört saat.
Nasıl yapılıyor boza?
Bozanın yapılışı çok ağır. sekiz saat kaynatıyoruz. Keşkek döver gibi dövüyoruz. üç gün bekletiyoruz. Ondan sonra helva şeklinde alıyoruz makinalarla. Eziyoruz. Ezdikten sonra satışa sunuyoruz.
Limon koyuyor musun içine?
Anasının amına koyuyoruz. Anasını.
<laughs> Kaçma, gel gel. <laughs> Kaçtı. Dükkanı bıraktı kaçtı. <laughs> Evet, Manisa bozacısı. Limona karşı arazisi olan. Boz almak istiyorsanız limon diyorsunuz. <laughs> üç yüz yetmiş beşe gönderiyorsunuz. <laughs> Bedava boz açıyorsunuz.
<laughs> Arabayı size bırakıyorum.
<laughs> Evet, Çınar Boza Refik Usta. Herkese iyi günler.
Kalsam mı yakında?